Merhaba arkadaşlar, backheel Crypto kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Matrix A L projesini inceleyeceğiz. Sitesine bakacağız, tasarımlarına bakacağız ve proje hakkında sizlere gerçekten öğrenebileceğiniz her şeyi göstermeye, öğretmeye çalışacağım. Projenin arkasında kimler var, projenin amacı ne, detayları neler, işte projenin token'ını, coin'ini nereden alabilirsiniz, nasıl alabilirsiniz, hedeflerimiz neler ve yol haritamız nedir, ne değildir, hepsini sizlere gösterip tanıtacağım. Biliyorsunuz ki kanalımızda çok güzel site incelemeleri, çok güzel proje incelemeleri yapıyoruz. E, bu proje gerçekten o proje arasında en çok beğendiğim projelerden birisi. Uzun vadede yine hold ettiğiniz zaman, hold ettiğiniz zaman yüz x yapabilecek, bin x yapabilecek potansiyelde bir coin. Eğer işte Bitcoin fırsatını kaçırdıysanız, Ethereum'u işte şu fiyatlardan alamadıysanız, e, bu token'ı, bu projeyi alabilirsiniz. Gerçekten birazdan zaten detaylarını anlatacağım, sizlere göstereceğim ama önden böyle bir giriş yapmak istedim. Şu anda dünyanın en büyük borsalarında, işte Gate nokta i o'da, KuCoin gibi borsalarda satışta bu coin, bu, e, proje. O yüzden hani, e, adını illa belki de duymuşsunuzdur. Detaylı incelemesini, her şeyini şimdi yapacağız. Videoya geçmeden önce bu videomuzda da yirmi dolar değerinde Matrix A L token çekilişimiz var. Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalımıza abone oluyorsunuz ve yoruma da güzel bir yorumunuzu, Matrix to the Moon tarzında güzel bir yorumunuzu bırakmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim. İyi seyirler. Dostlarım, projemiz blockchain üç nokta sıfır ağını kullanmakta. E, bu sayede diğer işte o duyduğunuz işte Ethereum, A D A gibi, e, diğer büyük projeler, diğer büyük kripto paralarla rekabet içerisinde olan bir proje. Bu projenin genel detaylarına indiğimiz zaman güvenli, hızlı ve gerçekten sistematik bir şekilde çalışan, kolay ve esnek bir proje. Zaten şu an, e, şurayı Türkçe çevirip birazdan inceleyeceğiz. Twitter hesaplarına bakacağım. Twitter hesaplarında yapmış oldukları size işte, e, şeyleri de göstereceğim. Yapmış oldukları projeleri de göstereceğim. Ama öncelikle şöyle sitesini ufaktan bir, e, Türkçe'ye çevirip inceleyelim. Kanalımızda Türkçe videolarımız bulunmakta. Matrix A L ağı diye burada direkt karşımıza çıktı. Blockchain ve yapay zekanın büyük macerası diye bir başlık atmışlar. Beyaz kağıtlarımız vesaire var burada. Bunları dilersek tıklayıp şöyle ayrıntılı bir şekilde okuyabiliriz. White paper diye geçiyor biliyorsunuz. Burada proje hakkında detaylı bilgiler veriyor sizlere. yirmi bir sayfalık bir, e, projenin genel geçmişinden, işte ne olduğundan, hepsinden burada bahsetmişler gördüğünüz gibi. Bayağı hani yirmi sayfalık, yirmi bir sayfalık bir bölüm burada bulunmakta. Buraya okuyup incelemeyi unutmayın projeye yatırım yapmadan önce. Yine alt kısımda Green Paper bölümümüz de var. Bu da iki nokta sıfırdan bahsediyor. Yine burada da Matrix alım proje, e, yerine gönderdi. Burayı da yine Türkçe'ye şöyle çevirip okuyabilirsiniz. Bunları burada ayrıntılı bir şekilde okumanız için ben yine linkleri açıklama yoruma bıraktım. Zaten sosyal medya hesapları, linkleri, proje hakkında alabileceğiniz tüm bilgiler yine açıklama yorum kısmında bulunmakta. Oradan direkt siz basıp, e, tüm detaylı linklere ulaşabilirsiniz.
Dostlarım, bu proje Afrika'dan Avrupa'ya kadar birçok ülkeyi birbirine bağlamaya amaçlayan, altyapılarını inşa etmeyi hedefleyen bir proje. Dolayısıyla milyar dolarlık bir yatırımları var. Gerçekten hani çok büyük borsalarda listelendiğinden de bahsettim sizlere. Bu altyapının tamamına katılacak olan bir sistem bu Matrix Al projesi, Matrix Al Network'ü, Matrix Al bir network. Matrix işte bir proje olarak, bir token olarak geçiyor. Ve yine hedefler arasında da Güney Kore'de bir akıllı şehir, akıllı şehirler kurmayı hedeflediklerini de belirtmem gerekiyor. Alt tarafa doğru indiğimde functions kısmında yine ben Türkçe'ye çevireyim tekrardan. Fonksiyonlar, işte özellikleri kısmında Manta diye bir özellikleri bulunmakta. Burada Matrix Mainnet üzerine kurulu bir otomatik makine platformu var diyor. Yapay zeka konusunda teknik bilgisi olmayan herkesin Matrix düğümünde makine öğrenimi gerçekleştirmesini sağlamak amaçlı yapay zeka modellerini almasını sağlıyor. Yine Manas diye bir özelliğimiz var. Manta, Manas, Manart, Manito diye dört tane fonksiyonumuz, özelliğimiz var. Ee, burada yine bunları ben size kısa kısa özet olarak okuyup geçmek istiyorum. Çünkü uzatırsam <laughs> gerçekten video çok fazla uzamasın. Sizler de e, kaliteli bir şekilde videoları izleyin diye. Manas Matrix Mainnet üzerinde kurulu dağıtılmış bir A L hizmet platformu diyor. Bunu da istasyon olarak, işte Manal servis istasyonu olarak düşünebilirsiniz. Manart Matrix N F T pazar yeri olarak geçiyor. Yine burada işte al, e, işte Matrix Al ağı üzerinde al ile ilgili N F T varlık üretimi ve kimlik doğrulamasına adanmış bir platform. İki temel unsuru var. İşte birincisi alın üç büyükleri, işte bilgisayar gücü, veri ve algoritmik modelleri ki ben birazdan bunları Twitter üzerinde resimli olarak sizlere göstereceğim. Adamlar yani şöyle düşünün, e, nasıl diyeyim? Şimdi bir blockchain'iniz var, tamam mı? Bir ağ var yani, e, nasıl yani örnek vermek gerekirse bir işte, e, blockchain ağı var mesela üç nokta sıfır. Bunlar bunu yapay zekaya dönüştürüp gerçek olarak programlayıp yani sisteme dönüştürüyorlar. Gerçek hayatta bir makine gibi bir şey düşünün ve bunu da blockchain ağı üzerinden oraya aktardıklarını düşünün. Birazdan zaten göstereceğim ayrıntılarını. Manito kısmında da yine Man Industry Tech açık platform demiş. Burada da, e, Manito'nun işte yüksek performanslı blok zincirinden yararlandığını falan, e, bahsetmiş. Alt tarafa indiğinde Matrix Al Network'te evrensel geçiş olarak M A N demiş. Burada da yine özelliklerini söylüyor. E, ödüllerin ödüllendirici bir sistem olduğunu söylemiş. Matrix ekosistemindeki blok üreten madenciler, işlem doğrucular ve katılımcılar ödül olarak M A N jetonları kazanır. Yani burayı mining ettiğiniz zaman diyor ki ödül olarak M A N tokenları kazanacaksınız. E, Matrix Al'ın zaten tokenları M A N diye kısaltılmış. Öyle geçiyor. E, birazdan zaten Gate nokta i o ve KuCoin'leri göstereceğim sizlere. Ödeme kısmında Matrix Al Network'ta yedek bilgi işlem gücü kiralamadan al hizmetleri satın almaya kadar her şey M A N'a ödenir. E, dijital varlık doğrulamasında güvenli bir şekilde işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Dijital varlık doğrulaması, bilgi işlem gücü, algoritmik modelleri ve al sanat eserlerinin dijital varlıklara dönüştürme süreci N F T'lerin oluşturulmasında gerekli sayıda M A N'ın yakılmasını içerir. Yol haritasına geldik, roadmap'ine geldik İngilizce söylemek gerekirse. Burada da projenin, e, şu anda yapıldığı, yapılacağı ve gelecekteki hedeflerini gösteren bir yer. İşte aşama biri tamamladılar. Daha sonrasında yine diğer aşamaları var gördüğünüz gibi. Ee, burada altına zaten aşamaların tarihlerini falan da girmişler. Ve altlarında da bu aşamalarda, bu, e, işte bölümlerde ne yaptıklarından ve ne yapacaklarından bahsediyorlar ve bunları gerçekleştirdikçe bu M A N tokenlarının, M A N coinlerinin market cap'leri büyüyecek, e, firma gelişecek, hacmi gelişecek ve hani fiyatı şu anda dört beş sent civarında ama ben bu fiyatın gelecekte bir dolar olarak çok ciddi bir hedefleri olduğunu düşünüyorum. Birazdan yine onu grafik üzerinde de göstereceğim sizlere. Ee, burada gördüğünüz gibi altı aşama var. Bunları yine siz okuyup incelemeyi unutmayın. Video kısmında da burada e, Matrix A L hakkında, e, Matrix A L ağı üzerindeki hakkında bilgi alabileceğiniz ve öğrenebileceğiniz videolar bulunmakta. Bunları yine burada ayrıntılı bir şekilde e, izleyebilirsiniz. YouTube üzerinde zaten bulunmakta. Alt kısımda takımı gösteriyor. Projenin takımla, takımı arkadaşlar. İşte e, C E O'su Ovin Tao falan, bunları yine okuyup isterseniz iletişime geçebilirsiniz bu arkadaşlarla. E, dernekler kısmında da şu anda e, çalıştıkları ve ortak oldukları, işte katkıda bulunan vesaire dernekleri göstermiş. Az önce bahsettiğim gibi işte Güney Kore'de akıllı şehir kurmak istiyorlar. Çin hükümetiyle e, işbirliği içerisinde çalışıyorlar. Dediğim gibi hani gerçekten temelleri sağlam güzel bir proje. Bunların da ortakları da gördüğünüz gibi büyük büyük şirketler yani. E, alt kısımları S S S kısmında e, proje hakkında sıkça sorulan soruları görebiliyoruz. Bunları yine dilerseniz siz kendiniz okuyabilirsiniz. Alt kısma indiğinde bize ulaşın kısmı. İşte Telegram grupları burada on üç bin kişilik kocaman bir Telegram grupları var. Telegram gruplarına katılmayı da unutmayın. Ee, orada insanlarla tanışabilirsiniz, yardım alabilirsiniz, sohbet edebilirsiniz, yatırım tavsiyeleri belki alabilirsiniz gibi gibi düşünebilirsiniz. Yine işte Medium hesapları bulunmakta. Tekrardan yine burada Wikipedia gibi, e, Medium üzerinde bilgiler paylaşıyorlar. Proje hakkında detaylar veriyorlar. E, bunları yine buradan okuyup forumları, blogları takip etmeyi unutmayın. Yine Facebook hesapları, Twitter vesaire sosyal medya hesaplarını ben zaten açıklama yorum kısmına bıraktım. Siz oradan direkt tıklayarak, e, ulaşabiliyorsunuz dostlarım. Evet, KuCoin'e geldik dostlarım. E, giriş yapmadım ben ama eğer alım yapmak isterseniz giriş yapmanız gerekiyor. Haberiniz olsun. Burada gördüğünüz gibi M A N yazdığımız zaman direkt karşımıza, e, token'ımız, coin'imiz çıktı. Bastığımız zaman bize, e, coin'in grafiğini vesaire her şeyini gösterecek. Evet demiştim yani Gate nokta i o'da var, işte KuCoin'de var. Gerçekten büyük borsalarda bulunan. Şöyle grafiğini de göstereyim. Ee, daha öncesinde bak bir birkaç yıl önce, e, bir doları hedefini görmüş ve bir doları yani bir dolardı yani öyle düşünün. Bu proje bir ara bir dolardı. E, şu andaki fiyatı, e, şu an biz Bitcoin olarak bakıyoruz tabi ama ben U S D T olarak söylemiştim. Yani dolar olarak söylemiştim. Şu anda dört sent civarında bu projemiz, bu coin'imiz, zaten yine grafiğini ben birazdan göstereceğim. Şu anda KuCoin'e satışı yapılmakta. Buraya giriş yaptıktan sonra buradan alt kısımda işte burada price kısmından seçiyorsunuz. Yine login vesaire yaptıktan sonra burada almak istediğiniz kadar yazıp alabiliyorsunuz. KuCoin üzerinden ve yine Gate nokta i o üzerinden de alabiliyorsunuz. Yani buradaki linkini ben koyacağım aşağıya. Şöyle Gate nokta i o üzerinden de göstereyim. Gate nokta i o üzerinde de alabiliyorsunuz. Yani iki tane kocaman borsada bunun alım satımını yapabiliyorsunuz dostlarım. Bilginiz olsun diye buraya da gösterdim. Şimdi isterseniz de şu anda yaptıklarını vesaire onlardan bahsedelim. Evet, Matrix Al Network'ın Twitter'ına geldik.
Ee, Twitter'larında şimdi size yaptıkları projelerden ufak bahsedeceğim. Twitter'larını takip etmeyi unutmayın bu arada. Yine diğer e, tüm hesapları da ben sizlere gösterip linklerini bıraktım. Şimdi şöyle aşağıya doğru iniyorum. Evet, az önce bahsettiğim o e, görüntü şu anda ekrana verdim. E, Matrix nokta I O sitesinde zaten bunun fotoğrafları falan vardı. Demiştim ki işte blockchain ağını yapay zeka ile birleştirip gerçek olarak sunuyorlar demiştim. İşte o projeden bir fotoğraf gösteriyorum şimdi sizlere. Bunun gibi birkaç tane daha fotoğraf var. Ben yine videoya ekleyeceğim, ekrana ekleyeceğim. Yani proje gerçekten çok mantıklı yani düşündüğünüz zaman. Proje sayesinde artık ağları, networkleri yapay zeka ile birleştirip böyle modeller şeklinde yani gerçekte gözle görebildiğiniz bir proje haline dönüştürüyorlar. E, bu da gerçekten çok değerli ki zaten ben bunun da linkini yine açıklama yoruma bıraktım. Tüm linkler zaten alt kısımda bulunmakta. Ee, yine Twitter hesaplarında bu adamları takip etmeyi de e, unutmayın diye tekrardan duyuruyorum. Ve yine bir haber daha göstermek istiyorum. Matrix Al e, şu an zaten bayağı hani tweetlerini falan gösteriyorum. Biraz eski, yirmi altı Mart'lık bir tweet ama e, şöyle diyeyim, N F T alım satımlarında yine N F T platformlarının da e, şeylerini artık yapmaya başladılar. Matrix Al işte Al ve N F T'leri bir araya getirmek için bu yıl iki N F T, N F T platformu piyasaya sürecek. N F T platformlarını piyasaya sürüyorlar ve Matrix Al'ın e, Al ve N F T'lerini bir araya getirecek bir proje, bir e, az önce bahsettiğimiz o Maso platformlarını falan işleme koyacaklar, ondan da bahsetmişler. E, yani genel hatlarıyla e, bu şekilde. Şimdi size Wallet'ını da göstereceğim. Demiştim ki KuCoin'den ve Gate nokta i o'dan alabiliyorsunuz. Wallet diye, e, yani bunların bir wallet'ları var şu anda. Bunun da linkini yine açıklamada. Wallet'a girdiğiniz zaman dostlarım burada e, wallet oluşturabiliyorsunuz. Yine yukarıda işte Green Mining, Join Mining, All Application gibi bölümlerimiz de bulunmakta ki bunları da inceleyebilirsiniz ama öncelikle burada bir e, wallet oluşturmanız lazım. Dilerseniz burada wallet oluşturup veya işte Ledger'ınızda ya işte e, diğer private key'lerinizde ya da işte soğuk cüzdanlarınızda falan işlem yapabileceksiniz burada. Create a wallet deyip buradan create a wallet with a one click deyip e, kendiniz burada wallet oluşturup oluşturduğunuz wallet'ları daha sonrasında KuCoin'e veya diğer e, Gateway gibi borsalara Mancoin yollayıp Mancoin alabiliyorsunuz ve burada yine wallet içerisinde tokenlarınızı, coinlerinizi, Mancoin'lerinizi burada saklayabiliyorsunuz. E, bu da hani sitenin özelliği diye sizlere söyleyeyim dedim. E, şöyle tekrar Türkçe'ye çevirdiğim zaman hani site hakkında daha fazla gösterebileceğim sizlere ne kaldı diye şöyle bakıyorum. Yani genel detayları da hepsinden bahsettik sizlere. Genel olarak Matrix Al projemiz bu şekilde. Man tokenlarımız, Man coinlerimiz yine satışta bulunmakta. Tekrardan söylüyorum, gerçekten güvendiğim ve hani Çin üzerinde ortaklığı olan, Güney Kore'de akıllı şehir kurmayı hedefleyen, e, Ethereum'la, A D A'yla aynı hani blockchain üç nokta sıfır ağını kullanan ve hani gelecekte çok güzel projeleri, çok güzel hedefleri olan bir proje. Daha öncesinde grafiğini sizlere göstermedim ama unutmazsam şu an ekrana fotoğrafını da koyacağım. Daha öncesinde bir doları görmüş. Yani şöyle düşünün. Daha önce bu proje bir doları görmüş ve şu anda dört sent. Yani neden olmasın? bir doları neden niye tekrardan görmesin? Belki gelecekte yine bir dolar görecek ve bu bir doları görmesi demek şu anda sizin bu token aldığınız zaman, bu coin'i aldığınız zaman En az yirmi beş katı kar etmeniz demek oluyor. Dediğim gibi yüz x yapabilecek, bin x yapabilecek bir proje. Matrix A L projesi bu şekildeydi. Almak isterseniz Gate nokta i o, KuCoin gibi borsalar da var. Ben yine ayrıntılı alma linklerini aşağıya bırakıyorum. Kesinlikle almanızı tavsiye ederim ama bu videoda söylediğim ve söyleyeceğim hiçbir şeyde yatırım tavsiyesi değildir, onu da söyleyeyim. Ee, videomuzun sonuna geldik. yirmi beş dolarlık Matrix Al Man Token çekilişimize katılmayı da unutmayın. Videoyu beğenin, kanalımıza abone olun. Kendinize çok iyi bakın diyorum ve hoşça kalın. Bay bay.
I'm one of the greatest, ain't no debating.